Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Proton Bus Simulator'ın yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Sizlerden çok ilgi gördü, çok sevdiğiniz, çok beğendiniz. Ben de sizin beğenilerinizi, izlenmelerinizi boşa çıkarmamak için bir tane daha bölümünü çekiyorum. Bu videoya da yorum atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi yine ego kaplamasındayız ama bu sefer körüklü egodayız. Geçen videoda söz, ver, söz verdiğim gibi izlenirse dedim, körüklü ego ile devam ederiz dedim. İzlendi. Sizlere çok ama çok teşekkür ediyorum. Şöyle motorumuzu çalıştıralım, ışıklarımızı yakalım, koltuğumuzu ayarlayalım. Ee, Bismillah deyip yolumuza çıkalım. Bir de öyle bir yol seçtim ki çok dar yollar var. Ne yapacağız bilmiyorum. Şöyle gidelim. Durla durla durla. Allah Allah. Niye bozuldu ya? Ha? Allah, araba bozuldu ya. Salih abiye diyek de göstersin şunu ya. İlerleyelim arkadaşlar. Sağlı sollu, sağlı sollu ilerleyelim. Geçenki videoya gerçekten çok büyük ilgi göstermişsiniz arkadaşlar. Bu kadar ilgi göstereceğinizi bilseydim, sevileceğini bilseydim bu tür simülasyon oyunlarının daha çok çekerdim. Demek ki bundan sonra daha çok, daha sıklıkla çekmemiz gerekiyor. Sizler sevdiniz, sizler izlediniz. Çok ama çok teşekkür ederim. Ben de anlamış e, olaraktan da artık bu tür simülasyon oyunlarına e, fazlalık vermeye devam edeceğiz. Yine P E S gelir, hikaye oyunumuz gelir ama bunlar da arada sırada böyle süsleme amacıyla gelen videolar. Çayınızı, çorbanızı alın. Bilgisayarınızın, tabletinizin karşısına geçin. Nereden izliyorsanız videoyu beğenin, kanala abone olun, izlemeye devam edin. Gel ablacığım, araba durdu, el kaldırıyorsun ya. Araba durmadan yapacağım bu işi. Bak kadının yüzüne şeyi kapattık, kapıyı kapattık. Şuradan çıkalım. Yol verirlerse. Motorcu dayı bir dur da geçecek, kurban oldu.
Şöyle geçtik, güzel. Sizde ne var ne yok arkadaşlar? Siz de anlatın, siz de yorumlara yazın. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Geçen videoda bol bol e, sohbet etmiştik. Yine bu videoda da bol bol. Yavaş ol Hüsamettin abi, ne yaptın ya? İşe yeni başladı o da. Ge- dem- e, o günkü videoda bol bol sohbet etmiştik. Yine bu videoda da bol bol sohbet edeceğiz. Otobüsteki benim yaşadığım anıları anlatmıştım. Yine otobüsteki bir takım anıları yol boyunca anlatmaya e, devam edeceğiz. Bugünkü yolumuz biraz daha uzun. Onu söyleyeyim. E, geçenki videoya na- na- nazaran uzun. Konuşamadım da. E, şöyle yolumuza çıkalım. Hadi bakalım. Gerçekten otobüs e, sürmeyi seviyorum ben. Hani arabadan daha çok otobüs sürmeyi tercih ederim. Zevkli, yani ilk önce her şeyden önce zevk veriyor kardeşim otobüs. Ne yalan söyleyeyim. Zevkli ya, otobüs sürmek zevkli. Otobüsle yolculuk etmesi ayrı bir zevkli. Yani uzun yerlere gitmeyecekseniz gerçekten çok ama çok zevkli olan bir araç, vasıta. Bizim Ankara'da e, <laughs> deniz olmadığı için biz mecbur gideceğimiz her yer ya taksi ya dolmuş ya otobüs. Karayoluyla e, gidiyoruz. Bizim teknemiz şeyimiz yok. E, vapurumuz yok İstanbullular gibi. İstanbullular varsa kendini belli etsin. Yoruma İstanbul'dan izliyoruz diye belirtebilir onlar da. Yorumlara da yazabilirler. Nerelerden izliyorsunuz? Nerelerden takip ediyorsunuz bizleri? Tek tek yazabilirsiniz onları. Birazdan da hikayelere e, başlarız. Otobüs hikayelerine. Geçen iki videoda gerçekten çok ama çok hoşunuza gitmiş hikayeler, anlattığımız hikayeler. O yüzden yine bu videoda da bunlar hatta yaşanan hikayeler ha. Yani yalandan hani bir <laughs> senaryo uydurup ben yani bir tarafımdan atmıyorum. Bunlar gerçek yaşanmış olaylar, hikayeler. Zaten atamam ki. Bir yerimden de atamam. Uyduramam ben öyle şey. Dur dayı dur. Koskoca araba çeviriyoruz. Bir dur ya. Şeyime kadar giriyor ya. Allah Allah. Hüsamettin. Hüsamettin deminkiydi ya. Ahmet abi ne yaptın ya? Bak dur abi bizden önce girecek. Bak yolcuyu kapacak.
Aynayı takacağız şimdi ya. Bu haritanın da şey sıkıntısı var. Trafik sıkıntısı var. Gerçekten gerçek hayatta olduğu gibi özellikle Ankara'da yaşayan, İstanbul'da yaşayan, büyük şehirlerde yaşayan arkadaşlarım çok iyi bilecektir benim ne demek istediğimi. Bu trafik insanı deli ediyor, çıldırtıyor. Özellikle böyle dar sokaklar, özellikle böyle bir de büyük araba sürüyorsanız gerçekten çok ama çok zor oluyor. Bak mesela ben bu arabayla buraya gireriz ya şöyle. Arka kapıyı da şey yapmak istemiyorum çünkü arkadan biniyorlar. Kart göndermiyorlar sonra. Gerçekte onlar var çünkü. Hikaye, hikayelere başlayalım isterseniz yavaştan. Geçen, e, geçen dediğim işte bir sene falan oluyor. Yine okula gidiyorum. E, otobüse durdurdum, otobüsü durdurdum, bindim. Bildiğiniz üzere, üzere Ankara'da tam kart, öğrenci, bir de abonman kartları var. Üç tane kart var. Hani altmış beş yaş falan saymazsanız, bedava kartları saymazsanız üç tane kart var. Ondan sonra öğrenciyi bastım. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Geçtim oturdum en ön koltuğa, gidiyoruz. Ondan sonra kadının biri bindi. Kartı bastı. Kadın da nereden baksanız kırk kırk beş var. kırk kırk beş rahat var. Ondan sonra kartı bastı. Öğrenci dedi. Bak iyi dinle, olayı iyi dinle. Olayı iyi dinle. Öğrenci dedi. Kartı bastı, öğrenci dedi. Ondan sonra şof-, ben şoföre baktım. Şoför bana baktı. Dikizden ayna kafayı kaldırdı. Abla dedi. Bunlar niye binmiyor? Araba dolu diye binmiyor bunlar. Şöyle çıkalım şuradan, devam edelim. Abla dedi. Sen dedi kaça gidiyorsun dedi. İlkokul kaça başladın dedi. Kadına. Öğrenci bastı ya. Abla dedi sen dedi kaça gidiyorsun dedi. İlkokul kaça başladın dedi. Güleceksin gülemiyorsun. Kadın yanında. Şoför orada. Kadın hiçbir şey demeden bozuldu. En arka koltuğa geçti oturdu. En arka koltuğa geçti oturdu. Boz-, bozulur tabii, o kadar kişinin içinde şoför sana bu lafı diyor. Düşün yani. Artık kapıyı açarsa neyse şu salak. Yani o kadar kişinin içinde şoför bu lafı diyor sana. Düşün yani. Duraklarda durmayacağım ya. Bilmiyor bunlar. Araç doldu. <clears throat> Arayak da arkadan araba göndersinler ya.
Şimdi diyeceksiniz bu araç nasıl dolu? Pandemi döneminde yapıldığı için bu, bu mod. Pandemi döneminde de e, koltuk sayısı kadar aldığı için Ego. O yüzden bu modda da koltuk sayısı kadar yolcu alıyor. O yüzden ayakta yolcu yok. Yani şaşırmayın. Bu araba nasıl dolu demeyin sonra. Bak inecek düğmesine basıyor, inmiyor mesela. Böyle gerizekalılar var. Var. Yanlışlık olur, basarsın abi dersin bir sonraki durak. De. Ya bunu de. Demiyorlar, yapmıyorlar. Bizim millet yapmıyor. Koskoca arabayı durduruyor. Yok işte. Şurada durakta. İnen insin. Durakta adam var mı? Var. İki kişi var. Üç kişi varmış. Binebilirlerse binsinler hadi bak. Ya bu tür olaylar gerçekten otobüslerde e, adam başına geliyor. Komik olaylar falan çok çok yani. Hikaye bitmez yani. dört sene git gel git gel yani. İster istemez hikaye oluyor yani. Yani acı verici hikayeler de oluyor. Güldürücü böyle komik hikayeler de oluyor. Hepsi oluyor. Durağa geçtik. Kaldırıma çıktık. Durağa girecektik neredeyse. Şöyle indirelim de araba boşalsın. Kapıların hepsi kapalı değil mi? Kapalı. Hadi gidelim bakalım. Bu dediğim gibi bu harita biraz daha ıı, öbür haritaya bakaraktan bir tık daha uzun. Eğer yine e, sevilir, beğenir, izlenirse e, yine devamını çekeriz. Yine başka otobüslerle de devam ederiz. Çünkü bizim Ankara tarafında bir Ego var, bir de özel halk otobüsü var. Bilen bilir, Ankara'da oturanlar bilir. Yani İstanbul'da oturanlar da bilir. Hani bir Ego var, belediyenin Ego'su var, bir de özel halk otobüsü var. Benim bindiğim otobüs okula giderken özel halk otobüsüydü. O da var ya, abo tıklım tıklım oluyordu. Tıklım tıklım. Ne binebiliyorsun ne inebiliyorsun. Otobüse bindin inemiyorsun. İnsen geri binemiyorsun. Öyle bir değişik bir sistem vardı özellerde. Özelin baktığı yere Ego bakmıyor. Ego'nun baktığı yere özel bak. Ya öyle bir Ankara'da bir sistem var. İnşallah bu sistem çok kötü bir sistem. İnşallah bu özeller bir an önce kalkar. Ben yani e, bu özel halk otobüslerinden çok ama çok çektim. dört sene, dört buçuk sene hatta. Çok çektim.
Dolu geliyor, almıyor. Durak, araba dolu, durağa basıp gidiyor. Benim okul çıkışım dört, dört buçuktu hatta. Benim okulumun olduğu yerde de e, o özel halk otobüslerinin son durağı vardı. Son duraktan adam doldurup geliyordu. E, adam e, arabada yer olmayınca nereye alacak seni? Şurada duralım. Yolcular indirip devam ediyor. O yüzden otobüs almıyordu. Bekle Allah bekle, bir saat, iki saat, üç saat. Geçeceğim biraz. üç saat otobüs beklediğimi hatırlarım ben. Saat dörtte çıkmıştım. O, e, otobüsten diyecektim. Okuldan. dört, beş, altı, yedi, yedi buçuk gibi, bir de yarım saat yol sürüyor. yedi buçukta eve var, varmıştım yani. Düşünün. Yani o özel halk otobüsleri gerçekten sıkıntı. Bir de e, kış, bir keresini hiç unutmam. Kışın okuldan çıktık, kimse kalmadı. Bir de Bağlıca, e, Ankara Bağlıca, bir, Ankara'da oturanlar bilir ne demek istediğimi anlar. Çok ters bir yerde. Yeni yapılan bir yer Ankara Bağlıca. Eskiden bayağı tarlaydı orası. Şimdi her yerde villa, lüks evler dikiliyor. Yani o yüzden ters, Sincan'a çok ters bir yer Bağlıca. Ondan sonra kış çok soğuk, bir de kar yağıyor tepeden. Saat dörtte çıktık. Herkes bindi gitti, ben kaldım. Salak gibi bir tek. Ondan sonra bekle Allah bekle, bekle Allah bekle. Otobüs geliyor ama dolu geliyor, almıyor. Dedim ne yapacağım? Telefon şarjı da yüzde bir. Bak şansa bak. Şans yok ki. Ondan sonra her neyse dedim karşı durağa geç. Yolun karşısına geçeyim. Oradan da aynı otobüs geçiyor nasıl olsa. Oradan bineyim. Son durağa gideyim. Son duraktan dönüp eve geleyim. Arkadaş oraya da geçtim. Orada da durmuyor, almıyor. Oradan da almıyor. Ondan sonra neyse biri durdu. Bindim. Benimle beraber üç dört kişi daha bindi. Bayan. Hani üç dört kişi daha bindi. Ondan sonra trafiğe bakıyor. Ondan sonra bindik. Kartı bastık, geçtim oturdum. Bayanlar bağırmaya çağırmaya başladı. E işte dedi o tarafta duruyoruz dedi, almıyorsunuz dedi. Ne biçim bu rezalet dedi, şu dedi, bu dedi. Şoförün kafa attı. Ondan sonra dedi abla dedi bu dedi şey yakmıyor dedi, su yakmıyor dedi. Ondan sonra benzin yakıyor bu dedi, benzin dedi. Şurada şundan sollayak geçecek. Kırmızı yandı da kırmızı hiç bekleyecek halim yok. Devam et. Ondan sonra bu dedi su yakmıyor dedi.
Bu dedi benzin yakıyor dedi. Biz ne kazanacağız dedi. Evimize ne götüreceğiz dedi. Bak aynayı taktık gördün mü? Laf yapacağız diye. Kadın da dedi ben dedi senin evinden bana ne dedi ya dedi. Ne götürürsen götür evine dedi. Tutuştular mı kavgaya? Ondan sonra neyse oradan birkaç kişi kalktı yatıştırdı. Ondan sonra Allah'tan hani olay büyümeden kapandı. O defter kapandı. Allah'tan büyümedi. Büyüse sıkıntı. Yani çok e, otobüste gerçekten hem komik anılar var hem de böyle gerçekten üzücü e, anılar da var. Yok değil. E, hani otobüsçüye de şoföre de kızamıyorsun. Araba dolu geldiği zaman adam neresini alacak? Adamla ben şoförlerle konuşuyordum da ara sıra gidip gelirken yeğenim diyordu araba dolu diyordu. Ne ben nereme alacağım diyor. Sırtıma mı alacağım diyor. Adamı diyor. Çatıya mı oturtturacağım diyor. Şimdi adama da bir şey diyemiyorsun. Yani o da haklı. Kendi çapından o da haklı. Ben de kendi çapından ben de haklıyım. Yani her iki taraf da haklı bu durumda. Yani yapabilecek bir şey yok. O yüzden öyle çektik dört sene geldik geldik. Allah vuruyorduk. Var ya abo. İyi yırttık. Vallahi iyi yırttık. Vuruyorduk. Şurada durak var. Işık yanmış. Durmayacaktım da ışık. Mecbur duracağız artık. Bak durağın oraya araba çekmiş ya. Devam et, devam et. Durağın oraya araba mı çekilir? Bu mübareğin adamı ya. Işık yanarken geçelim. Kırmızıya yakalanmayak da. Son durağa da yaklaştık bu arada. İnecek, bin, inecek yoksa binecek de yok çünkü araba dolu. Hiç durmayalım. Son durağa da geldik. Bu arada yine lafla lafla Allah şu kırmızıya yakalanmayaydık iyiydi, geçebilir miyiz? Geçemeyiz. Yapacak bir şey yok. Burada inecekler insin bakalım, inecek var mı burada? Son durağa girmeden inecek varsa insin. Yani demek istediğim arkadaşlar öyle. Hani e, o gerçekten otobüs sıkıntılı. Hele bir de böyle büyük şehirlerde yaşıyorsanız iki kat sıkıntılı hale geliyor. Otobüste yolculuk etmek, yol etmek. Biz burada şaka, şaka maka yapıyoruz ara sıra ama şakasını hani eğlenceli şeyler anlatıyoruz ama gerçekten işin görünmeyen kısmı da var. Yok değil. Özellikle şoför abilerimiz. Ee, gerçekten onlara da hak vermek lazım.
Şurada sizi indireyim ben. Ekran fotoğrafı alacağım çünkü burada. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelelim. Bir maceranın daha sonuna gelelim. Bugün Ego, körüklü Ego ile bir sefer attık. Geçenki videoda da bunun küçüğü solo bir sefer atmıştık. Onu da izlemeyi unutmayın. Bugün arka arkaya videolar gelecek. P E S videosu, hikayeli oyun videolar falan hep gelecek, merak etmeyin. Sizleri çok çok seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.